الاتهام قفصا.
Mısır'da mahkeme aralarında darbeyle görevinden uzaklaştırılan Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi ile Müslüman Kardeşler Teşkilatı Rehberlik Konseyi Başkanı Muhammed Bedii'nin de bulunduğu 106 kişi için idam talep etti.
إبراهيم فاروق محمد الزيات، وحددت جلسة
Mahkeme ayrıca hapishaneler baskını davasında yargılanan 106 kişinin dosyasını haklarındaki idam kararı ile ilgili görüş alınması için müftülüğe gönderdi.
أبو
Mısır yasalarına göre idam dosyaları mahkeme kararının ardından ülkedeki en yüksek dini makam olan Mısır Müftülüğü'ne sevk ediliyor. Müftünün görüşü alındıktan sonra dosya mahkemeye iade ediliyor.
محمد.
Müftünün Mursi ve diğerleri hakkındaki kararını ise kısa süre içinde vermesi beklenmiyor.
ربنا يوفقك إن شاء الله.
Mursi ve beraberindeki 12 sanık içinse 5 Aralık 2012'de Cumhurbaşkanlığı Sarayı önünde protestocuların ölümüyle sonuçlanan şiddet olaylarını teşvik suçlamasıyla açılan davada 20'şer yıl hapis cezası verilmişti.